Yapma şunu, sadece bir sahtekar değil, ayrıca zorbasın.
Ah, sen neden savunuyorsun ki? Ben senin düşmanınım.
Çünkü doğru olan bu. İçten içe Morningstar'ın bir sahtekar olduğunu bildiğini biliyorum. Seni kullanıyor işte, ondan kurtul.
Beni kullanıyor mu?
Onu mu dinleyeceksin yani? Bizim baş düşmanımızı mı? Unutma, sana değer veren tek kişi benim.
Yalan söylüyor.
Gerçekten mi?
Beni burada istemediğinizi düşünmeye başladım.
Michael, seni böcek.
Ben mi?
Ona zarar verme.
Ben...
Sen iyi misin? Gitmeliyiz. İşler kontrolden çıkıyor.
Hayır, bunu sen başlattın. Ancak üzerinde yürüdüğüm zemine kapanıp bana yalvarana kadar bir yere gitmiyorum. O yüzden sızlanmayı bırak ve bana enerjini ver.
Aa, çok üzgünüm. Sadece yardım etmek istedim. Al.
Dejavu yaşıyorum ama bu kez Morningstar'ın bir ezik olduğuna onu nasıl ikna ederim bilmiyorum. Ona kafayı takmış.
Morningstar onu kullanıyor ve bunu göremiyor. Bize inanmıyorsa bunu onun ağzından duymalı. Yaptığım şeyden dikkatini uzaklaştırırsan onun kötü olduğunu gösterebilirim.
Tamam, ne yapacaksın peki?
Zaman yok, onu uzak tut.
Bu kız kesinlikle bir kahraman.
<laughs> İşte bu daha yerinde oldu.
Hey, nereye gitti o?
Beni mi arıyorsun?
Evet, yumruklarım soğuyordu. Onları ısıtma zamanı geldi.
Üzgünüm ama gelmedi. Ha? Ha! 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 Daha çok güç ver Heather.
Ben buna çabalıyorum.
Daha çok çabala. <laughs>
Yapma Morningstar, kızı rahat bırak.
Neden söz ediyorsun sen? O kız buna bayılıyor.
Anladın mı? Sana hep yalan söylüyordu. İşte Michael Morningstar'ın gerçek yüzü.
Kim? Heather mı? O da tıpkı diğer ezik kız hayranlarım gibi işte. Hepsi beni seviyor zaten. Ben bir aktörüm. O acınası yaşamlarını doldurmak için kim olmam gerekirse o olurum. Ama o kız benim için kaliteli bir pilden daha önemli değil. Heather yapma! Buna sahiden inandın mı yani? Seni kandırmaya çalışıyorlar. <laughs>
Benim adım Heather değil, sihirbaz.
Ha, biraz sakin ol.
Bana sakin olmamı söyleme sakın.
Sanırım kazanıyoruz.
Dur biraz. Yalnızca seninle sorunu vardı değil mi?
Ben...
Onlar haklılarmış.
Ee,
Demek sadece beni kullandın. Hem de onca zaman. Bunu nasıl yapabildin söylesene.
onları mı dinleyeceksin? Düşmanlarımızı mı?
Senin için her şeyi yaptım. Tek istediğim şey vardı. O da seninle arkadaş olmaktı.
Aa, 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 aa. Beni dışarı çıkar! Yardım edin!
Artık hiç arkadaş olamayacağız.
Vay canına.
Vay canına.
Beni bugün kurtarmış olabilirsin. Ama bu bizi hiçbir şekilde dost yapmaz Gwen Tennyson. Tek yaptığın bana kimseye ihtiyacım olmadığını göstermekti. Umarım yollarımız bir daha hiç kesişmez.
Ve sonra ben de neden hemen buradan sıvışıp gitmiyorsun dedim.
İyi ki Gwen de yardım etmek için oradaymış.
Yardım etmek mi? Kendisi bundan böyle gerçek bir kahraman.
Ha?
Evet, kendi baş düşmanının olması nasıl bir duygu bakalım?
Benim bir baş düşmanım mı var? <laughs> Bir baş düşmanım var. Hu hu! Oh, oh, oh.